Merhaba arkadaşlar. Şimdi kümeste temizlik falan yapıyordum. İki tane güvercinimin olmadığını fark ettim. Sağa sola bakarken daha önceden çok eskiden bir yuva yapmıştım. Buranın şeyi yokken. Onun videosu da yoktur zaten hiç. Gezdim gezdim dolaştım. Kapının arkasına geldim. Bu iki hıyarı gördüm. Şey, yerlerde otlar var. Otları toplamışlar. Bu yuvaya, buraya yuva yapmışlar. Ben de bunları arıyorum. Bunlar nerede diye. Bozumla göküm. Bu dişimiz böyle devamlı saldırır. Erkeğimiz de çok nadir saldırır. Buraya otları toplamışlar. Yuva yapmışlar. Yani burası kümesin dışı. Kümesin dışına yuva yapmışlar. İçeriye alsam içeride aynı şekilde şu duvara yapsam, tahtaya yapsam yatarlar mı yatmazlar mı bilmiyorum. Ama şimdilik dursun burada. Otları da çöpleri oraya koydum. Oradan alıp yuvaları yapıyorlar. Örüyorlar. Ama bu ikisi buraya yuvayı çökmüşler. Bu da zaten uçamıyor. Bizim engelli bizim güvercin. Hadi çık. Çık da döv bunları hadi. Uçamadığı için böyle gez, yol, şeyde, yerde geziyor. Vallahi bunları ne yapacağız bilmiyorum. Neyse dursunlar şimdilik böyle. Bunların alt çadırları vardı. Şimdi onları yıkayacağım. Temizleyeceğim. Suluklarını falan temizleyeceğim. Güzelce yıkayacağım. İlaçlarını vereceğim. Şimdilik böyle yeter. Eski tablomuz da orada. Şimdilik bu kadar.